Evet, merhabalar. Balkonuma hoş geldiniz. Söz verdiğim üzere arkadaşlar, ancak fırsat bulabildim. 2025 yılının son balkon turu videosunu yapalım sizlere. Hani ne kadar tur denilirse artık ona da şöyle bir çiçeklerin genel durumuna bakalım. Hani balkon turu bahane, çiçekler şahane diyelim. Şöyle maksat şu güzelleri sizlere bir göstereyim. Evet arkadaşlar, tarihi de hemen söyleyeyim sizlere. 29 Aralık Pazartesi. Şu anda öğlen saat 3-3.30 civarı videoya başladım. Şöyle biraz etraf tabii sıkış tepiş. Çünkü bütün çiçeklerimi hemen hemen hepsini diyeyim size balkonun bu ön kısmına getirdim. Bakmayın şimdi havanın böyle güneşli olduğuna. Cuma, cumartesi, pazar 3 gün üst üste hiç durmadan yağmur yağdı. Pardon, cuma değil, cumartesi, pazar 2 gün üst üste yağmur yağdı. Cuma akşam başladı. Hava çok düştü. Cumartesi ve pazar gece -2'ye kadar indi İstanbul'da. Gördüğünüz gibi bütün çiçeklerimin hepsi gayet iyi durumda. Sadece şu saksım çok ıslak. Önceki hafta da çok yağmur yağmıştı. Epeyce bir ıslak. Hatta saksının böyle artık yana doğru devirdim. İçinden sularını süzdüm. Alt tahliye delikleri herhalde tıkanmış. Bu o kadar değil ama şu bayağı bir ıslak. Ama yine de ona rağmen bir donma vesaire yaşamadık. Hani çünkü bir zirai don yok. Sadece hava ayaz, soğuk. Nedir ki böyle havalarda topraklar ne kadar kuru olursa çiçekleri kurtarmak o kadar kolay. Bir de yağmurun altına bırakmadığımız zaman sıkıntı olmuyor. Evet, sardunyalar başladılar ufak ufak çiçeklenmeye. Hepsini ilaçladım tırtıl korkusundan. Bu da ilaçladığım kalanşom. Bitler böyle siyah siyah şu göbek kısımlarında özellikle oluyor. Şu kamera tabii o kadar ayrıntıyı göstermeyecektir arkadaşlar. Siyah siyah kara kara bitler böyle minik minik. Ama hepsi öldüler. Bir 10 gün sonra demişti ziraatçı. Hani 10 gün arayla ilacı yapabilirsin demişti. 10 gün sonra bir daha ilaçlayacağım. Böyle güzel kuru bir havada sabah saatlerinde ilaçlarım. Kışın ilaçlamak kolay da yazın ilaçladığımız zaman çok dikkat etmek gerekiyor özellikle. Yani aslında kışın da dikkat etmek lazım. Çok soğuk, böyle yağmurlu havada ilaç yapmıyorum. Böyle güneşli kuru havada kışın ilaçlıyorum. Yazın ise akşam üzeri ilaçlıyorum ama üzerlerine güneş asla gelmesine izin vermiyorum. Çünkü yapraklar o anda yanabiliyor. Evet, diğer sardunyalarım da burada. Bunlar da işte tırtıldan benim kurtarmaya çalıştığım sardunyalar arkadaşlar. Ama bakın tomurcuklanmaya başladılar. Tabii topraklar şu anda bunların çok kuru ama sulamayacağım. Birkaç zaman daha idare etsin. Şu ilk soğuk kar ayaz havası birazcık geçsin. Sonra böyle azar azar sularım.
Şurada bir tane karanfilim. O kadar sıkışık ki neyi gösterebileceğimi de şaşırdım açıkçası. Karanfilimin bir tanesi maalesef ki gitti. Şu pembe renkten iki tane almıştım. Bir tane de sarı almıştım. O maalesef gitti. Böyle tekrardan hani tutar mı bilmiyorum ama yok, bunlardan pek ümidim yok. Şu ikisi şu an için maşallah diyeyim canlı. Buraya başka bir karanfil daha alır. Eklerim, o karanfil saksısı olur. Şu Nodulosum'un güzelliğine bahçe marketten 5 santimlik saksıda 2 kök almıştım. Mini minnacıktı. Ne kadar da güzelleşti. Bu tür yapraktan üretmeye çalıştım ben ilk aldığım sene arkadaşlar. Yaklaşık 2 yıl oluyor bende bu. Fakat yapraktan üremiyor. Kök veriyor ama bebek vermiyor. Yapraktan üretmek demek ki bunu olmuyor. Çok uğraştım çünkü bayağı bir vermedi. Muhtemelen keserek çoğaltmak gerekiyor. Evet, kadraja giren güzellik, yaprak güzelim. Bunun rengi bakır tonlarındaydı aslında, böyle sonbahar rengi gibiydi. Soğukta ve böyle güneşi gündüz aldığı zaman bu şekilde böyle bordoya kaçan bir renk oldu. Şimdi bunu ben balkonda unuttum. Aslında cuma akşamından itibaren alacaktım hava, çünkü durumuna bakıyorum ve soğuk, hani dayanmaz kaldırmaz o kadar soğuğu düşüncesiyle alırım diye düşündüm. Ama tabii işe güce dalınca ekşi mayalı ekmek siparişlerim de çok oldu şimdi yılbaşı üzeri diye. Unuttum, aklımdan çıkmış. Pazar sabahı bir hışımla balkona çıktım ve bayağı bir hani korkmuştum ama hiç korktuğum gibi olmadı çok şükür. Masanın üzerine değildi. Şöyle yere koymuştum tam şu noktaya. Orada demek ki öyle bir kuytuda kaldı. Hani bir korunaklı oldu. Birazcık üzeri yağmurdan ıslanmıştı. Yağmur çok yağdı çünkü. Biraz üzerine doğru sepmiş. Hemen içeriye aldım. Gayet durumumuz güzel. Şimdi bugün hem böyle videoda görünsün istediğim için balkona çıkarttım. Hem de birazcık böyle bir hava alsın, güneşlensin. Ben yaprak güzellerini evin içerisinde bakamadım arkadaşlar. Yani hemen bitlendiriyorum. Ben ev içerisinde böyle bahçe çiçeklerini koruyamıyorum, yapamıyorum. Kaç sefer denedim, hep kaybediyorum diye balkonda bakmayı daha çok seviyorum. İşte böyle soğuk kış günlerinde içeriye alıyorum ama gündüzleri de mutlaka böyle güneşliyse hava balkona çıkartıyorum. Tekrar içeriye alıyorum. Hani kendimce bir yöntem yapmaya çalışıyorum diyeyim. Şimdi biraz video karmaşık gibi mi oldu? Şöyle nereden başlasam, devam etsem. Raftakiler zaten hani klasik sukulentlerden. Kalanchoe tissiflora daha da kızaracak bu arkadaşlar. Kıpkırmızı oluyor. Bayrak kırmızısı oluyor. Şöyle bakın, bunun videosunu yapmıştım. Nasıl da güzel çiçeklenmeye başladı tekrardan.
Genelde bende klasik türler var. Evet, bunlar da benim yine tırtılların mahvettiği sardunyalarımın bir kısmı. Hepsini küçücük küçücük çelikler bu tutmamış mesela. Bu kurumuş. Küçük küçük çelikler halinde tekrardan kesip diktim. Tutundular. Çok da güzel gelişiyorlar. Bunların içerisinde böyle gül sardunya olan var. Sanırım şuydu. Yaprak deseninden onu tanıyabiliyorum. Şu an için bunun keyfi gayet yerinde. Bu saksımdaki de, bu da beyaz açtı. Bunlar da bana Bursa'dan hediye verilen sardunyalar. Bursa kızları bunlar. Bunlar Bursa güzelleri. Ah, Bursa'da nasıl güzel bir yerdir. Bakın. Böyle açacaklar. Bunlar Macide ablanın bana hediye ettiği sardunyalar. Bunlar da tutundular. Bunun en son videosunu yapmıştım. Şuradan minik minik çiçeklenme ibareleri de gördüm. Kırmızı dikenler tacım. Bu krem rengi dikenler tacım epeyce bir yaprak döktü. Çünkü bu onun yanındaydı. Oradan bunu ayırdım. Biraz bunun ortaya doğru, orta merkezine doğru saksını çektim. Kökler ne oldu? Bir ister istemez bir oynadı. Dikenler taçları da o durumu pek sevmiyorlar. Ama hiç sorun olmuyor. Birkaç hafta sonra tekrardan kendi eski haline dönmeye başlar. Yaprak çıkartmaya başlar arkadaşlar. Bunun da her yeri tomurcuk halinde. Pembe dikenler tacı. En sevdiğimiz çiçekler değil mi? Yani sürekli de üzerine çiçek gördüğümüz için çok seviyoruz o yüzden. Yani sardunyalar, dikenler taçları, efendime söyleyeyim, kalanşolar. Benim bu para ağacı sevdam, çok seviyorum kıvırcık para ağacımı. Evet. Valla hepsini işte böyle bu şekilde bir araya toparladım. Şu saksım aşırı ıslak. Bu geçtiğimiz hafta da çok yağmur yağmıştı İstanbul'da. Çok yağmura maruz kaldı. Hatta saksıyı yan çevirdim böyle sularını biraz dökeyim diye. Alt delikleri herhalde tıkanmış. İnşallah bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Şuraya altı da masanın altına. Ya bu nasıl güzelleşti. Bir ara bunun saksısını değiştirmeyi ben kafamda planlamıştım. Askılı bir saksıya geçireyim bunları demiştim. Ama sonra dedim ki hadi bu sene de kalsın. Ellemeyeyim. İyi ki de ellememişim. Bakın ne kadar güzelleştiler. Çok klasik türler ama o en köşesinde baldiler var. Çok seviyorum bronzeleri de. Evet, bir sardunya saksım da böyle uzun saksıya Dikmiştim. Şu ceylan gözü böyle koyu pembe tonlarda. Şunlar da çok tatlı oldular. Bakın tırtılların yani kış mevsiminde bile yiyorlar. Dediğim gibi daha 2-3 hafta öncesine kadar üzerinde tırtıl yakaladım bunların. Bakın şöyle şuralardan mahvediyor. Hep bunlar tırtıl. İlaçladım. Şimdi işte 10 gün sonra tekrardan ilaçlayacağım. Ayda 3 sefer yapabilirsiniz demişlerdi. Bakar mısınız ya, mahvediyorlar yani. Tırtıl çok fena bir şey. Evet arkadaşlar, yani o kadar çok çiçek olunca sığmak da zor oluyor. Masanın üzeri komple çiçek. Sıklamenimin güzelliği. Bu güzel kız henüz daha açmadı. En son yayınladığım video beyaz kalanşo. Halen daha o günden sonra sulamadım. Yani öyle sizlere videoyu yapmıştım. Nasıl ektiysem o şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu nasıl güzel. Buna bir türlü fırsat bulup da bir video çekemedim. Artık kısmetse ilkbaharda yaparız bakım videosunu. Bu da bir kalanşo türü. Bakın böyle altlarda kötü olan yapraklar elimize geliyor. Onları alıyoruz zaten. Kalanşo longiflora bunun ismi arkadaşlar. Yaprakları böyle tırtıklı tırtıklı. Güneşi görmezse yemyeşil oluyor. Güneşi gördüğü zaman soğukla birlikte kıpkırmızı oluyor. Ve de şöyle çiçeğini de ben bu yıl ilk defa gördüm. Sizlere de hemen göstereyim. Çiçeği de çok güzel, çok zarif, klasik sukulent çiçeklerinden. Şöyle sarı sarı ama ilk defa bu kadar yoğun sarı çiçek gördüm kalanşoda. Bakar mısınız ne kadar kibar, ne kadar zarif. Bunlar da zaten yine en klasik sukulentlerden. Kamp ateşi, comfrey. Bunun da çiçek saplarını artık keseceğim. Haftalardır, 1,5-2 aydır böyle çiçekli. Onun da çiçek saplarını keseceğim. Evet, pembe aşkın gözyaşı. Artık ilkbaharda tekrardan bakım. Hep bakım yapacağız. İlkbahar bakımları, sonbahar bakımları gerektikçe yapacağız arkadaşlar. Bunun içerisinde birkaç kök var. Tek bir kalan şu şeyden, pembe aşkın gözyaşından, o da bir kalanşo ailesi. Bir sürü ürettim. Benimle birlikte bunların videosunu çok yaptım ben. Pembe aşkın gözyaşını ben çok beğeniyorum çünkü. Şimdi tabii bu kış hali. Kışın birazcık hani yapraklarını böyle aşağı aşağı hani büküyor. Ama yazın tekrardan toparlıyor. Yazın üzeri pes pembe gözyaşından görünmüyor arkadaşlar. Ama güneşi çok seven bir tür o da. Ben yazın onu ve onun gibi güneşi çok seven türleri arkadaşlar şöyle şu Bildiğimiz demirlerime, saksılıklara oturtturuyorum. Tepeden böyle tüm gün sabahtan akşama kadar güneş altında oluyorlar yazın. Sonbahara kadar öyle. Sonbaharda rüzgarlar çok çıktığı için, gözyaşları döküldüğü için onları mecburen daha böyle camların önlerine koyuyorum. Artık o kadar sıkıştık ki yani sığmıyoruz. Gerçekten sığmıyoruz. Ama sorsan hiç çiçeğim yok. <laughs> Kafamız hep de böyle. Evet, burada da ne var? İşte lodos rüzgarlı çıktığı için hem yağmur hem fırtına hem rüzgar bir sürü hepsi bir arada. Sulu kar bile gördük yani şu iki günde. Şu tırtılımı da, bunun da çiçek saplarını artık çiçeklerini üzerinden almam lazım kuruyanları ki sonbahara tekrardan çiçeklensin. Bu ilkbaharda, sonbaharda, valla bak böyle kışın bile çiçekli. Çok da sevdiğim bir tür. Bu da Crassula ailesinden Crassula marneria. Yanlış telaffuz etmiyorsam ismi. Şöyle yere bırakalım. Hep videolarını yaptım arkadaşlar. Limonum çok güzel böyle yeni yeni yapraklar, filizler vermeye başladı. O da susuz kalmış. Aslında sulamam da lazım. Kaktüs köşem tam oradaydı ama orası çok fazla soğuk rüzgar aldığı için ceryan yapıyor böyle o taraf. Bunlar dedim orada üzerine çok yağmur da yağacak. Bu tarafa çekeyim duvarın dibine, daha korunaklı olsun. Şu açıdan şöyle de bir göstermeye çalışayım sizlere arkadaşlar. Biraz balkon dediğim gibi sıkış tepiş, dağınık ama yapacak bir şey yok. Kış zamanı böyle bu şekilde. Şöyle havada böyle güzel pırıl pırıl bir güneş çıktı ama çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Şu anda 7 derece, hissedilen de 3 derece gösteriyor, telefondan baktım. Bunları da bu tarafa aldım. Hepsi bakın askılarım orada. Burada köşede asılı duruyor ama rüzgardan çok etkilenecekleri için daha böyle duvar dibine aldım. Evet, yine tırtıllardan kurtarmaya çalıştığım, geçen yaz aldığım kıpkırmızı, çok tatlı bir kırmızısı olan ceylan gözü sardunyam. O kadar hayranıyım ki onun. Hiç kalmamıştı diyebilirim yaprağı. Çok güzel tekrardan yeşillendi. Şu da benim balkonumdaki en sevdiğim sardunyam. Tabii ki de bu annemin sardunyası, artık hepiniz biliyorsunuz. O da maalesef ki tırtıllardan hep nasibini aldı. Şu anda yeni yeni yapraklanıyor. Ebru litonlarda açıyor. Videolarını çok yaptım. Çok şaşalı, çok gösterişli oluyor açtığı zaman. Saksı görünmemişti. Büyük bir küp saksının içerisindeydi arkadaşlar. Şurada da sakız sardunyalarım kala kala dediğim gibi işte bunlar kaldı elimde.
Evet, şurada böyle köşede yine saklamaya çalıştığım. Bundan da aslında bir içeriye alayım mı diye düşündüm ama bu çok dayanıklı bir begonya türü, yağlı begonya. Üzerine kar yağmadığı için dayanır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Biraz daha bir bakayım, gözlemleyeyim. Daha da serinlerse, soğursa hava bunu da içeriye alırım. Bir tanesi balkonun ön tarafında porselen bir çaydanlığın içerisinde ekili. Bunları da en son Selda getirmişti bana. Burada benim fesleğenlerim var. Artık son demleri. Çok seviyorum fesleğen. Şurada Springtime. Allah'ım hiç yıllardır çiçeklenmiyor. Vallahi seni atacağım artık diyorum buna. Vallahi seni atacağım. Yani aldığımda çiçekliydi. Bir sene öyle çiçeklendi, açtı. Sonrasında hiç çiçek yok kardeşim. Ben anlamadım yani niye böyle. Yemyeşilde duruyor. O yüzden bir soğudum ondan. Yani atacağım seni diyorum. Şurada da bir para ağacım var. Burada çürümeye durmuştu. Yazın. Bu çok güzeldi aslında. Kocamandı. Bunun da çok güzel videoları vardı. Aeonium Decorum. Bonsai gibi yapmıştım. O kadar seviyordum ki bunu, yaklaşık bir 5 yıldır da ben baktığım bir sukulent. Artık herhalde yaşlılıktan da gitti. Kestim böyle minik minik küçücük küçücük dallarını. Bakın o kadar güzel, hepsi tuttu. Şurada süs biberlerim, acı biberlerim. Pek çoğunu üzerinden aldım. Halen daha tomurcuklar da var. Tohum olarak da aldım. Bir kısmını da zaten kuruttum. Böyle kuru fasulyenin nohutun üzerine tencerede bırakınca çok güzel oluyor. Aromasını, acısını veriyor. Sedum burrito'yu da askıdan indirdim. Sallana sallana, döküle döküle fırtınada bayağı kötü oldu ama yazın buralardan keseceğim onları. Tekrardan yeni taze sürgünler versin. Şu kaktüslerin balkonda demirde askıdaydı. Çok yağmur, çok su aldı. Bakalım inşallah çürümezler. Şunları da valla bir bundan da bir hevesimi aldım, bir soğudum. Çünkü kötü oldu bu. Balkonda işte yer olmadığı için çok fazla çiçekle mücadele edemiyoruz. Afra yeşim bitkisi. Bu çok böyle sarka sarka videoda da hatta bunun videosunu yaptım. Bu saksıya geçirdiğimde sardunya vardı bunun içerisinde. Bunu diktim. Bilmiyorum hani budadım ben bunları, o sarkanlarını. Bakalım güzel bir hale gelirse bakmaya devam ederim. Gelmezse onun da içerisinde bir sardunya alırız. Olur biter. Böyle çiçekli bitkiler tabii daha hoşumuza gidiyor. Ne yalan söyleyeyim yani. Ama bu efsane değil mi? Bakın büyüme noktalarına bakın. Çok güzel tekrardan büyümeye de başladı. Şöyle şu uçlarından. Geçen yıl çiçeğini de açtı. Çok güzel pembe pembe. Maymun kuyruğu minnacık da aldığımda. Evet. Aeonium Green Rose.
Şöyle bir kontrol ediyorum. Çok da susuz ama sulamayacağım şimdi. Birkaç gün daha böyle aşırı soğuk var. O da çok güzel. Şu anda tam bunların mevsimi zaten. Aeoniumların serinliği çok sevdiği için yazın sıcaklarda ben bunu kaybediyordum. Bayağı bir yapraklarını döktü. Yani sulasak bir dert o anda, sulamasak bir dert. Burada benim hep yapraktan, çelik dallardan yetiştirdiğim para ağaçlarım var. Şurada bir tane ayı patim var. Çok güzeldi prenses çamı. Kala kala elimde bu kaldı arkadaşlar. Devasaydı, kocaman yapmıştım. Bir saksı dolusuydu. Bir çürüdü, bir şeyler oldu. Ben de çok da ilgilenmedim. Orada dedim onlar olursa olur. Burada da tabii artık mevsim geçtiği için kış mevsimi, bütün yaprakları döküldü. Ortancam çelikten ben kendim üretmiştim bunu. Pespembe açıyor. Tekrardan ilkbaharda canlanmasını bekleyeceğiz. Şöyle şurada da bir sukulentim var. Bu burada unutmuşum. Görüntüleri çok güzel oluyor böyle üzerlerine güneş geldikçe. Evet arkadaşlar, 2025 balkon turu bu şekilde. Balkondaki çiçekler gördüğünüz gibi hepsini bir araya toparlamaya çalıştım. Kışın ben hep bu şekilde geçiriyorum çiçeklerimi. Çok güzel ama değil mi? Bunun inşallah ilkbaharda güzel bir videosunu yaparım sizlerle birlikte. Evet. Yaprak güzelimi unutmadan içeriye alayım. Şöyle atlamadığım bir şey kalmamıştır herhalde. Şu para ağacım da çok güzelleşti. Bunu Beşiktaş'tan, pazardan almıştım. Alacalı para ağacı. Yazın baktım hiç gelişmiyordu. Saksıdan çıkarttım. Kökleri böyle yumru yumru patates olmuş. Hani nematot deniyor sanırım ona. Belki de bir mantar türüydü o. Kestim, tekrardan diktim. Çok güzel tutundu. Bu böyle çok tatlı alacalı bir para ağacı. Beşiktaş'a da epeydir gidemiyorum. Çünkü pazarı aldılar ama tekrardan aynı yerine açılacakmış. Pazarın yeri tadilata girmiş. Beşiktaş pazarı candır diyorum. Benim gençliğimden bu yana en sevdiğim semt pazarı Beşiktaş. Orada çok güzel bir çiçekçi geliyor. Her hafta tezgah açıyor. Onda öyle değişik sukulentler görüyordum. Tekrar kurulursa pazar tekrardan giderim. Çarşı pazar gezmeyi çok severim arkadaşlar. En sevdiğim şey.
Evet. Begonvilimi de videoyu kapatmadan bahsedeyim. Şuralarından kesip budayacağım. Belki de geç bile kaldım budamaya. Ki ilkbaharda tekrardan canlansın. Yeni yeni filizler versin. İşte böyle çiçekliyken de kıyamıyoruz ya. Hani böyle gözümüzde işte kış günü çıkıyoruz halen daha üzerine çiçek var diye bir hoşumuza gidiyor rengi, çiçeği. Ama onu da bir kesmem gerekiyor. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem değil mi? Yani gerçekten çok güzel. Böyle bu objelerde çiçek yetiştirmeyi çok seviyorum. Şurada sedum clavatumum var. Bunları artık hep ilkbaharda bakımlar yapacağım. Saksılarını, bir topraklarını havalandırıp saksı ihtiyacı olanın saksısını değiştiririz. Toprağını havalandırmak gerekirse havalandırırız. Gübre ilave ederiz. Şunu da çok seviyorum. Krasula türü. Şu anda ismi gelmedi aklıma ama çok klasiklerden. Güneş ihtiyacı çok yüksek bunun da. Güneşsiz kaldığı zaman çok değişik bir forma giriyor. Şurada geniş büyük yapraklı aşkın gözyaşımın küçük yavrusundan buraya öyle bir getirmişim ama şimdi bu video çok uzun olur. Diğer küçük balkonumda onu bir gün sizlere video yapacağım. Bir saksımın içerisine toparlamıştım aşkın gözyaşlarını. Ve küçücük küçücüklerde o kadar mı büyümüşler? Aman Allah'ım, o kadar güzel bir görüntüsü var ki onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Başka bir videoda onu da sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bulduğumuz her saksıya bir şeyler ektik, diktik. Bakalım 2026 yılında ne tarz çiçekler gelip geçecek elimizden. Yeni çiçekler alacak mıyım, almayacak mıyım? Birkaç tane daha kalanço ve dikenler tacı almak var aklımda, onu söyleyeyim. Belki birkaç tane daha sardunya <laughs> diye ben şimdi böyle listeyi uzatır dururmuşum. Böyle. Ama artık sukulent almıyorum. Çok uzun zamandır almıyorum. Olanlar bana zaten yetiyor da artıyor bile arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunu da Eminönü'nden almıştım. Alacalı. Düz klasiği de vardı ama onu verdim herhalde birisine. Yok artık. Çok yer kaplıyor diye. Bu çok güzelleşti. Evet, dediğim gibi 2026 yılında da sizlerle birlikte yine balkonda böyle saksı değişimleri yaparken karşınıza gelmeye çalışırım dostlar. İzlediğiniz için hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim. Video çok uzun oldu ama balkon turu da böyle olsun dedik. Yılın son videosu olsun. Dediğim gibi yeni videolarda yine karşınızda olacağım. Umarım 2026 yılı hepimiz için çok ama çok güzel geçer. Sağlıkla, güzellikle, afiyetle gelsin yeniyıl. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.